Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. ABD'li eski yetkili Türkiye bağımsız olmak istiyor. Değerli izleyenler, Türkiye'nin savunma sanayisinde geldiği nokta hakkında yorumlarda bulunan Pentagon ve ABD Dışişleri Bakanlığı eski yetkilisi Rich Olsen, ABD'nin müşteri aradığını, Türkiye'nin de bağımsız olmak istediğini söyledi. Havada, karada ve denizde üretilen milli ve yerli savunma sanayi ürünlerimiz terörle mücadele ve savaşlarda rol oynamaya başlarken, küresel çapta en yetkili kişiler de bu durumu görmezden gelemiyor. Pentagon ve ABD Dışişleri Bakanlığı eski yetkilisi Rich Olsen, Türkiye'nin savunma sanayisine geldiği noktaya değinerek, Türkiye savunma sanayi konusunda bağımsız olmak istiyor. Biz Amerika Birleşik Devletleri ise müşteri arıyoruz ve sistemleri satmak istiyoruz. Bu durumda çelişki oluşturuyor. Bugün Türkiye kendi ihtiyaçlarının %70'ini üretiyor ifadelerini kullandı. Türkiye'nin ABD'den satın almak istediği savunma sanayi ürünlerinin engellendiğini belirten Olsen, ABD satışlarında kongre rolü var ve biraz sıkıntılı olabiliyor. Türkiye'ye satışlar kongre tarafından engellenebiliyor. Ama durum tamamen ümitsiz değil. Bazı konularda hala işbirliği yürütebiliriz dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.